Herkese selam. Bu ışığı, tripodu böyle denemeyi planlamıyordum. Bugün e, burada dokuz Ocak. Yarın benim doğum günüm on Ocak ve başka şeyler planlamıştım. Değişik, işte bir yere gidersek, bir yemek yersek falan onun videosunu çekmeyi planlamıştım. Acaba sesim geliyor mu? Ama herhalde geliyordur. Ama hayat öyle gitmedi. Şimdi en başından beri söylüyorum ya, bu bir günlük, dijital bir günlük diyorum ya hani. E, bu günlükte her şey var. E, planladığınız şeyler de farklı ilerliyor. Lafı uzatmayayım. Bu sabah e, İstanbul'dan kötü haberler aldık. E, amcamı kaybetmişiz. Kalp krizi geçirmiş ve ambulansta hayatını kaybetmiş. Çok üzüldüm. E, amcamı kaybettiğime çok üzüldüm. Hmm, babaannemin yaşayacağı üzüntüyü düşündükçe daha çok üzüldüm. Babaannem benim için çok değerli bir varlık. Ee, dedemi üniversitedeyken kaybetmiştim ve çok etkilenmiştim. Ve hayatta kalan, yaşayan tek aile büyüğüm şu anda babaannem. E, aramızdaki ilişki çok güzeldir. Ben e, Green Card'ı kazandıktan sonra buraya geleceğim zaman e, tabii ki hep iyi şeyler seyredip e, güzel şeylere odaklandık. Ama e, çok uzun zaman yurt dışında yaşamış olan insanların tecrübeleri var ve o insanlar e, işte özlem sizi oyacak, e, özlemin içinde kayıplar da olacak dediklerinde hep aklımın bir köşesinde bu vardı. Ama bu kadar erken böyle bir şey yaşayacağımız aklıma gelmezdi. Yani iki bin on dokuza girdik. İşte tabii ki her gün değişik şeyler oluyor. Ee, bir şekilde kafamda sürekli bunu e, paylaşmak geçiyor. Yani bir şeyleri yaşıyorken e, bunu nasıl anlatırım diye düşünüyorum. Çünkü e, birçok mesaj alıyorum. Birçok kişiyle irtibat halindeyim. İster istemez. Tabii ki kendinizi açıyorsunuz ve yedi bin kişi olduk. E, abone olmadan izleyenler de vardır eminim. Sonuç olarak hani tırnak içinde hayaller ülkesi. Bir sürü insan hayal kuruyor ve lay lay lom, oh ne güzel Amerika, araba, alışveriş, parklar, bahçeler. Ee, ama e, başka değişik şeyler de var. Çünkü insansınız yani işte hastalıklar var, ölümler var. Ee, ve bugün işte bunun ilkini yaşadık. Maddi zorluklar var, onları yaşıyoruz. Ee, Çok da konudan konuya atlıyorum ama e, gerçek olan bir hayat var yani. Ve ağır. Şimdi bugün yapmam gereken, yani şu an saat burada gece on, dokuz Ocak gece on. Ee, yapmam gereken şeyler var. Bütün gün o şeyleri uzaklaştırdım kendimden. Hiçbir sorumluluğumu yerine getirmedim. Çünkü sürekli kafamın içinde bu akşam babaanneme söylemediler. Ee, yarın bunu söyleyecekler ona düzgün bir şekilde. Nasıl söylenir bilmiyorum. Ee, orada olmak ister miydim? İsterdim. Ee, çok büyük bir korku içindeyim. Babaanneme bir şey olursa korkusu. Babaanneme bir şey olursa ne yaparım korkusu. Evet, yani e, ben yarın on Ocak'ta otuz beş yaşıma gireceğim. İnşallah. <laughs> İnşallah. Ee, ve e, bu geceyi geçirmek istemiyorum. Yani yarın olmasın. Çünkü yarın babaannemden kötü bir haber almak istemiyorum. İşin aslı o. Sizi ağlamak da istemiyorum. Çünkü e, evet, gurbet adamı oyuyor. Yani e, uzakta, uzaktaysanız oyuluyorsunuz. <laughs> Bunu daha önce e, bu videoyu şimdi ailemden insanlar da seyredecek. Kimseyi üzmek istemiyorum. İyiyim. Ben sulu gözüm sadece, o kadar. Daha önce bunu e, üniversite okumak için İstanbul'dan kalkıp Denizli'ye gittiğimde de her an yaşamıştım. Evimdeki koltuğu özlemiştim, annemi özlemiştim, babamı özlemiştim, kardeşlerimi özlemiştim. Şu an sanki zaten Denizli'de gibiyim. Amerika'da değil de. Tabii ki Denizli ile Amerika arasındaki tek fark, dedemin öldüğü haberini aldığımızda, dedemin hasta olduğu haberini aldığımda hemen İstanbul'a gidebilmiştim. Şimdi aramda on iki saat var. Ee, ve tabii ki kocaman bir bilet parası. Ama tabii e, yani olmasın. Gerçekten olmasın. İlk dördüncü ayımızda olmasın. Yani ilk dördüncü ayımızda bir ton zorluk yaşadık. Ee, yaşamaya devam ediyoruz. Bir ton güzellik de yaşadık. O da ayrı, hani şimdi burada ben zavallı fakir edebiyatı yapmak istemiyorum. Yani şükürler olsun. Yolunda giden şeyler de var, gitmeyen şeyler de var. Çünkü bu bir hayat. Yani Amerika'ya gel, tamam. Amerika'ya geldiniz diye her şey muhteşem olmuyor. Bir anda size altın anahtar vermiyorlar. Şimdi birileri bir şeyler yazar kesin. Yani biz de öyle değil zaten diyorduk derler ama Hani evet, para büyük bir güç ama hani paranın da çözemeyeceği şeyler de olabiliyor. İşte mesela yarın, yani yarın on Ocak iki bin on dokuz ve ben e, sağlığından endişe ettiğim insanlar var. Yani kız kardeşime destek olmak isterdim. Yarın kız kardeşim babaannemin yanında olacak. E, babama destek olmak isterdim. E, erkek kardeşime destek olmak isterdim. Sonuç olarak orada bir zor bir durum var ve bir şekilde siz burada sadece kuruyorsunuz. Uzaktasınız ve kuruyorsunuz. Ve e, yani evet, her zaman da gidemezsiniz yani. Her an oraya gidemezsiniz. Çünkü burada giden bir hayat var. Burada giden bir ekonomi var. Onu düzgün idare etmeniz gerekiyor. Yani umarım bir gün çok tuzu kuru bir hale geliriz yani. Her canımız istediğinde, her ihtiyacımız olduğunda veya bize ihtiyaç duyduklarında gidebiliriz. Ama e, şu an öyle bir durum yok. Ama inanın bütün bir gün en azından bu haberi aldıktan sonra, yani amcamı kaybettiğimiz haberini aldıktan sonra e, şunu düşündüm. İlk defa mı düşündüm? Hayır. Çoğu zaman düşünüyorum. E, ama şunu düşündüm ki e, hani şart mıydı yani? Şart mıydı Amerika'ya gelmek? Yani ben hep şunu söyledim. Yani biz, daha doğrusu ben demeyeyim. Burak'la sürekli şunu konuştuk. Karar verme aşamasında biz bunu yapabilecek miyiz? Ya da e, yapmalı mıyız? Bu bize çıktı. Biz bunu devam ettirmeli miyiz? Çünkü ettirmeyebilirdik. Her aşamasında vazgeçebilirdik. Her aşamasında. Yani o pasaporta vizeler basıldıktan sonra bile vazgeçebilirdik. Gitmezdik, <laughs> gelmezdik yani. Ya da biletleri gidiş dönüş almıştık, dönerdik. Ama sürekli bir güç, bir istek, işte bir sürü bahaneler, hayaller, planlar buna engel oldu. Şimdi bugün geldiğimiz nokta e, böyle bir zor bir psikolojik durum var. Bununla savaşmak gerekiyor. Bununla barışmak gerekiyor. Bütün bir gün bunun e, muhasebesini yaptım. Yapmaya çalıştım. Annemle konuştuk. Annemin burada olması benim için büyük bir şey oldu. Destek oldu. Ee, yani annem benim en iyi arkadaşım. İyi ki var. Ee, annemle konuştuk sürekli. Ama hani evet, büyüyorsun. Büyüyorsun. <laughs> Amerika'da büyüyorsun, Türkiye'de büyüyorsun. Zorluklarla karşılaşıyorsun. Yakınını kaybedenleri çok iyi anlıyorum. Ee, ne var? Yaşadığın şeyi dallandırıp budaklandırmamak gerekiyor. Yani şu an bir acı var ortada, bir de endişe var.
Şimdi benim de bir çocuğum var. Ee, babaannemin de çocuklarına ne kadar bağlı olduğunu çok iyi biliyorum. Torunlarına, çocuklarına çok çok iyi, kocaman kalbi olan bir annedir yani babaannem. Ee, duyduğu zaman ne yapacak, nasıl olacak? Beni o mahvediyor. Umarım bir şey olmaz. Umarım inancına bağlı bir şekilde metanetle karşılar. Umarım kötü bir ikinci haber daha almam. Almak istemiyorum. Alırsam nasıl baş ederim bilmiyorum. Ve çok enteresan bir şey oldu. Geçen işte bir gün önce, bugün dokuzu, sekiz Ocak'ta e, şeyle arabayla gidiyorduk markete. İşte annem, Burak, ben, Çınar okulda. Sohbet ediyoruz. Doğum günlerinden bahsediyoruz. E, doğum günü bizim, bizim ailede önemlidir. Doğum günlerinden bahsediyoruz. Burak'ın anneannesinin vefatıyla ablasının doğumu, doğum yıl dönümü, daha doğrusu doğum günü aynı güne denk gelmiş. Yani doğduğu gün, dünyaya geldiği gün ölmemiş. Doğum gününü kutlayacakları gün vefat etmiş anneannesi. O sebepten abla, yani Burak'ın ablası doğum gününü kutlamıyormuş. Burak işte bunu böyle arabada anlattı. Ben hani bilmiyorum, biliyor muydum, bilmiyor muydum hatırlayamıyorum şu anda ama böyle bir içim cız etti ve çok haklı buldum ablamı. Çok çok haklı buldum yani, dedim hani içimden sesli dile getirmedim de. Evet dedim, yani ben olsam ben de kutlamam böyle bir şeyi. <laughs> Anneannem veya babaannemin ölümü beni de çok kötü yapar dedim. Ve hemen ertesi gününde amcamın vefat haberini almak ve babaannem yaşlı, e, korkuyorum. Korkuyorum. Yani şunu söyleyeceğim size. Ee, çok işte de, tekrar söylüyorum. Bir sürü mesaj alıyoruz. Bir sürü umut. Biz de biz de yazdık. Çok yani güzel şeyler seyrettiğimizde, parklara, bahçelere huzurla gidildiğini gördüğümüzde, güzel araba, arabalara binildiğini gördüğümüzde, ailece bir aktiviteler yapıldığını, o sıcaklığı hissettiğimizde biz de yazdık insanlara ve güzel cevaplar aldık. Ama hani şey var, e, ne göstermek isterseniz o. Ben bunu hiç paylaşmam. Hiç paylaşmam. Ve e, güzel, eğlenceli bir şey olduğunda paylaşırım ve işte aa Amerika çok güzel. Aa işte Amerika'ya giden, Green Card'da giden aileler çok mutlu. <laughs> Ama gerçekler var. Bu videoyu sadece e, Amerika videosu değil zaten. Yani Bu bir yaşam, biz yaşamı paylaşıyoruz. Bir sürü değişiklikler oluyor. Burak'a sormadan paylaşamayacağım şeyler var. İstediğim, sizinle paylaşmak istediğim detaylar var. Yardımlaşmak, kafamda sizinle sohbet etmek istediğim bir sürü konu var. Tamamen e, uzakta olmanın insana yaptırdıkları, ihtiyaç duyulanlarla ilgili. Evet, e, bilmiyorum yarın ne olacak. Umarım, yani dua edeceğim çok fazla ve ben bu gece muhtemelen uyumayacağım zaten, çalışmam gerekiyor. Dedim ya, bugün yapmam gereken hiçbir şey yapmadım. Hiçbir sorumluluğu yerine getirmedim. Kaçtım. Ee, sürekli zihnimde babaannemi düşündüm. O da benim doğum günüm için görüntülü arama planlıyormuş kız kardeşimle. Şimdi bir arama olacak ama o doğum günü için olmayacak muhtemelen. Haberi verdikleri zaman babaanneme başsağlığı dilemem gerekiyor. Umarım kötü bir şey olmayacak. Babaannem bunu metanetle karşılayacak. İnancıyla bu durumu sakinlikle karşılayacak ve ona bir zarar gelmeyecek. Ve ben otuz beş yaşıncı doğum günümü <laughs> şöyle hatırlayacağım. Amerika'daydım, San Antonio'daydım. Bir gün önce amcam vefat etmişti. Sadece böyle hatırlamak istiyorum. Gerçekten sadece böyle hatırlamak istiyorum. Bir taraftan cumartesi günü annem İstanbul'a geri dönüyor. Houston'a gideceğiz. Bu sefer muhtemelen kalmayacağız. Gideceğiz ve döneceğiz. Ee, Burak'ın e, bir iş değişikliği var. Onu onunla birlikte bir müsait zamanımızda anlatırız. Ama şöyle söyleyeyim, artık kendi işini yapıyor, aşçılık yapıyor. Aşçılık yapıyor şeyle. Kendinize iyi bakın. Kafamda bambaşka şeyler vardı ama ben planlamadan açıyorum videoları. Ee, bambaşka şeylerden bahsetmek vardı. Bu ara biraz Black Mirror'ı takmış durumdayım. Bu sosyal medya ile ilgili değişik şeyleri gördükçe de tüylerim diken diken oluyor. Ee, insanların birbirine yaptığı zorbalıkları vesaireleri ben de canlı canlı yaşıyorum yani. Zorbalıktan bahsetmiyorum da e, şeyin, sosyal medyanın garip ruhlarını şahit oluyorum yani. Değişik, gerçekten değişik insanlar var.
Tamam. Umarım içinizi sıkmamışımdır. Ee, kimseyi de üzmemişimdir. İyiyim. İyi de olacağım. Ne acılar var. Ne acılar var. Neymiş bu kızın acısı? Amerika'daymış. Doğum günüymüş. Endişeleniyormuş. Yani öyle. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dua edin. Kötü bir şey olursa zaten herhalde uzun bir sessizlik. İyi bir şey olursa da paylaşırım. Hoşça kalın.